Dedim ki benim yüzümden sıkıntı çıkmış. Benim yüzümden dostlarımın başı ağrısın istemiyorum. yirmi beş demişsin ama çantaların teki onar milyon alıyor.
Nasılsa seninle iş yapar, o kalan beşi de alırız.
İnşallah. Kendi yanlış yüzünden dostlarının zarar görmesi hoş bir şey değil.
Üç kuruş para yüzünden insanların ölmesi yanlış.
Ya.
Seni listeden sildim.
Ne liste sikimiş bu? Cevher!
Buyur dayı.
Çantaları al gidik. Sen en iyisin beni o listenin böyle tam başına yaz. İsrail'e de çok selamlarımı söyle. Beni iyi tanır. Zaza diye söyle. Ki tam sağ kim olduğumu söylesin.